Kolonların koptuğunu gördüm.
Bu kolumdan havada asılı kaldım enkaz sahasında. Allah'ım çok kötüydü ya.
Hataylı depremzede aile tedavi için geldikleri Samsun'da dehşet dolu anları anlattı.
Kız kardeşimi alabildim, ablamı alamadım. Bir şeyi komple yıkılmıştı. Perişan haldeydi.
Sonra zeminle birlikte uçmaya başladık. Bilinmez diye bir karanlığın içerisine. Kaç saat kaldım yani zaman dilimi olarak bilmiyorum.
Hatay'ın Odabaşı Mahallesi'nde 7 katlı binanın son katında ikamet eden aile depremde evlerinin çökmesi sonucu göçük altında kaldı. 27 yaşındaki Celal Konak, mimar olan annesi Cemile Tini ve üniversite öğrencisi kız kardeşi Mevlüde Melisa Konak depremden 20 saat sonra kendi imkanları ile yaralı olarak enkaz altından çıktı.
Bir anda gecenin bir yarısı uyuyorduk. Önce yavaş yavaş sallanmaya başladı. Bu her zaman Hatay'da oluyor zaten. Biz de uyandık. Oğlum uyanıkmış, bize tekbir getirin dedi. Şehadet getirin dedi. Çok arttı, çok arttı. En sonunda ben mimarım, kolonların koptuğunu gördüm. Daha sonra zeminle birlikte uçmaya başladık. Bilinmez diye bir karanlığın içerisine. Kaç saat kaldım yani zaman dilimi olarak bilmiyorum ama enkazda birbirimize seslendik. Ah, kızım üstümdeymiş. Yanımdaki kızım. Oğlum biraz daha şey demiş ama büyük kızımdan hiç ses gelmiyordu.
Benim bu kolum gitti zaten. Parmaklarımı bile oynatamıyorum. Ezildi. Gittim çekiç buldum. Şu kolumu %50 kullanıyorum. Balyoz buldum. Dedim vurun, kırın, çıkartalım. Komutan bir tane abi dedi. Oğlum gel dedi. Ne diyorsun dedim. 30-40 kilo bir şey ya dedim. Tutup çekeceksin dedim. Vur dedim balyozlar aç bir şey. Kafası yarısını ama çıkart ver bana bunları. Allah'ım çok kötüydü ya. Çıkarttık sonra. Annemden kız kardeşimi alabildim. Ablamı alamadım.
Hatay'da doktor kızları ile babalarını kaybeden aile Samsun'da tedavi altına alındı.